Merhaba. Can Kışla Tanışıyor. Romos Çocuk'tan çıkmış. Hemen bir bakalım. Böyle kıvırcık saçlı tatlı bir çocuk Can. Aslında bu bir seri kitap. Can yazla tanışıyor, Can ilkbaharla tanışıyor ve Can sonbaharla tanışıyor. Mevsimleri anlatmak için bence güzel bir seri bu Can serisi. Hemen kitabın içine bakalım. Şöyle. Şöyle kıvırcık saçlı tatlı bir çocuk. Can kar yağsın çok istiyor çünkü artık kış mevsimi ve haberlerde kar yağdığını görüyor. Ve haber bülteninde bulunduğu şehre de kar yağacağından bahsediyor. Onun haberini veriyor. Can da çok heyecanlı, sürekli karın yağmasını bekliyor ve haliyle sabırsız. Ama bir türlü beklediği kar yağmıyor. En nihayetinde evin içinde aktiviteler yapıyorlar annesiyle ama bütün aktiviteler kar üzerine <laughs> gördüğünüz gibi. Çünkü Can çok hevesli, bütün çocuklar gibi. Ve o akşam yatıp sabah kalktığında çok güzel bir sürprizle karşılaşıyor. Bir kar manzarası, kar yağmış, her yer bembeyaz ve Can annesiyle birlikte güzel bir gün geçiriyor, vakit geçiriyor. İşte birlikte kardan adam yapıyorlar, poşetle karda kayıyorlar falan. Çok heyecanlı ve güzel. Ama bir de bir sayfasında da annesi karla alakalı bilimsel bir şeyden bahsediyor. Karın nasıl oluştuğuyla alakalı. O yüzden mevsimleri anlatırken, kardan bahsederken bu kitaptan yararlanabiliriz. Şöyle. Aklınızda bulunsun. İyi okumalar.